Alina yok.
Nerede? Göster bakayım.
Bak.
Dur arkadaşlara da göstereyim. <laughs> Elif çok komik yapmışsın. Ne onlar? Neyle örttün sen onu öyle?
Balon parçaları.
Aa, geçen gün patlattığımız büyük balonların parçaları mı kalmış?
Evet.
Al ama onları babacığım, onlar naylon ya, olmaz öyle. Alinacık ama hiç bak bana mısın demiyor. Bak hiç kıpırdıyor mu? Ponçik gibi şımarıklık yapıyor mu?
Tamam, hazır.
Benim güzel kediciğim, benim güzel kediciğim. Al, al babacığım, al onların hiçbirisini bırakma.
Toka kalsın.
Bak gördün mü, rahatsız oldu, kaçtı. E,
Oo.
siz, siz böyle bunu koymuşsunuz buraya.
Evet, bir sürpriz istiyorum.
Ne? Sürpriz var. Ama arkadaşlar başka bir sürpriz açmış.
Kostüm.
Başka bir sürpriz vardı. Dur getireyim de görün bakalım.
Kostüm. Kare.
Evet.
Ama gerçi bunun için de burası lazım ya, değil mi? Bayağı büyükçe. Bizim bu ödüm yavaş. Şu pony'nin şeyine benziyor değil mi? He?
Evet.
Buna benziyor sanki biraz.
Ben yok.
Benziyor, benziyor. Onun gibi iki tane üç tane kulesi var karşılıklı falan.
Bu arı.
Aa, bu tüm prensesler mi?
Evet, bu arı, bu arı, bu
Ha, öyle yazıyor zaten. Disney Prenses yazıyor.
Aurora.
aro, bu ambezla, bu
Ara ara.
Pamuk.
pamuk prenses, a, bu
Hepsi ayrı ayrı odalarda. O zaman şimdi içinde, içinde bunların hepsi de mi var?
saç, saçmin. Hayır, bebekler yok.
Kaç liraya almışız bunu? iki yüz yirmi dört liraya almışız.
Aa, evet doğru. Aa, bak ve Cinderella.
Cinderella da var ha.
Evet.
iki yüz yirmi dört liraya almışız. Hadi bakalım, güzel bir şey. Ha burada burada Lera.
Tamam.
Bak. Bak bak bu tarafında o.
Aha.
Şurada bak.
Parmak dikkat et.
Ama daha önce böyle değildi hiç kutular. Elif aman kızım. Lera ben yapayım mı istersen?
Nasıl istiyorsun?
Aman dikkatli ol. Dur ben yapıvereyim ya.
Ya da unuttum.
Açtım açtım hepsini açtım. Canım orasını sana hazırlamadılar. Orası benimdi aslında. Kalkar mısın oradan? Alo, kime diyorum? <laughs> Kime diyorum, kalkar mısın oradan? İşine gelince Türkçe anlıyorsun, işine gelmeyince anlamıyorsun bakıyorum ha.
Açtık.
Türkçe. Açtınız mı? O yanlış yerden açmışız galiba.
O sticker.
Oo, bayağı bir iş var bunda.
Evet.
Aa, arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Ben bir yaklaşık bir saat sonra falan gelirim. Şurada benim dışarıda bir işim vardı.
Ben montaj
Biraz, bir,
Hayır.
yapacağım.
birazdan gelirim ben, tamam.
Ben montaj yapacağım.
Sen yapacaksın montaj tek başına mı?
Evet, evet.
Canım yalnız bayağı, ben size bir şey söyleyeyim mi?
Anne ben, anne ben,
Bayağı bir montaj var yalnız.
Aksesuar.
anne bana yardım edecek bir dakika.
Oo. Yavaş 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 Elifçik, yavaş kızım, hiç acele etme.
Yavaş Elifçik lütfen. Evet, tamam.
Oo.
Benim
Aman Allah'ım. <laughs>
Ve burada galiba teşkilat var.
Onun içinde de var galiba bir şeyler Elif. Makas sende miydi?
Bilmiyorum nerede makarna.
Oo.
Ohaha.
Aman Allah.
Ohoho.
Bence bunları bir çıkarmayalım Elif.
Bak banyo,
Bunlar kenar.
Evet, kenar.
Tamam, bunlar kenarda kalsın.
banyo.
Evet, bu sana.
Şeye göre gidelim.
Bence, bence bu sana.
Evet, oradaki e, yönteme göre gidelim. Dur dur bir arkadaşları da göster. Arkadaşlar bakın nasıl dağıttılar şeyleri. Şu arkaya koydular bir kısmını da.
Evet bu. Bu bunu.
Şuraya arkaya.
Bu, bunu.
Bu.
Ve şu iki kutuyu da daha açmadık. Bir hayli aksesuarı varmış. Bakalım şimdi nasıl yapacağız bilmiyorum.
A bu bu.
Bak burada da şöyle şunlar var.
Evet. Bize lazım başka.
Size bunlar mı lazım?
Evet, bence.
Hayır. Bence de.
Başka yok.
Başka yok. O kutuyu alabilir miyim?
Burada aksesuar var.
Öyle mi? Daha var mı orada da aksesuar?
Hı.
Oo, bu aksesuarlar en sona kalsın o zaman.
Evet.
Bu, bu, bu değil.
Evet.
Kitap.
Nerede her şey?
Şimdi arkanızdaki arkanızdakiler değil mi?
Hayır. Minuta.
Yani biz evet evet o şekilde.
Doğru.
Bence doğru. Bu tarafa içe bakacak işte. Yani sadece yönü yönü ters olmasın.
Hı. Evet.
Yönü bence buraya doğru. Değil mi? Orada öyle mi görünüyor?
Evet.
Bence
Yok, tersi galiba Lera. Yani en azından orada görünen bu. Ona eminim yani.
Ha, şimdi bu.
Ama bak onlar şu kenarda da olabilir yani, anladın mı? Şurası da olabilir, orası da olabilir.
Pencere.
Hayır ama o, o şey şömine şeyin altında. Bak bir yuvarlak bir pencere var, görüyor musun?
ama
Yuvarlak pencerenin altında bak.
Bu burada.
O tarafa olabilir, evet. Doğru.
nerede?
Başka yok mu Lera ondan? Hiç benzeri falan yok değil mi?
Yok, pencere yok başka.
Ha. Çok zor yaptım ama oldu.
Evet. Evet.
Bak şimdi bence bu böyle değil mi?
Evet.
Doğru mu yoksa arada bir şey daha var mı?
Hayır, burada. Evet.
Bu?
Şimdi bu, evet.
E bu buraya nasıl girecek? Ha, böyle biraz dönecek bu tarafa doğru.
Evet.
Ha.
Ben bir şey
Bir tık etmesi lazım ya. Niye olmuyor?
ben şimdi bu parça bu
Ha, şimdi oldu. Bir saniye.
Evet. Şimdi bu parça.
Bu?
Evet.
buraya
Böyle mi?
Evet.
Ey güzel Allah'ım. Bayağı bir aksesuarlıymış bu ya.
da olacak.
Öyle mi?
Evet, ben eminim.
Emin misin? Yüzde yüz mü?
Evet.
Çünkü bunların çünkü geri dönüşü çok zor. Bunları yerleştirdin mi sonra bunları bir daha çıkarmak çok zor oldukları yerden.
Ben öldüm.
Yaptım bak böyle.
Tamam.
Bu buraya.
Heh, oraya kullanma kılavuzuna bakarak yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
Montaj kılavuzuna.
Şimdi biz bunu alıyoruz.
Tamam.
Ee, evet.
Annenin elindeki mi? O mu?
Evet bu.
Hı hı.
Buraya mı?
Evet.
Evet.
Bak hata <laughs> yapmayın bak. Çünkü geri dönüşü çok zor, çıkaramayız.
Evet bu o.
Böyle birazcık sanki yamuk durdu gibi ya. Bu böyle mi duruyor? Doğru mu yani şu anda gidiyoruz?
Evet.
Şimdi ikinci kata mı çıkacağız?
Evet. Bir Değil. No, bir şey olacak. Hayır bu değil.
Evet o o. O işte ikinci katın şeyi. Şunu ben çözeceğim galiba.
Hayır bak bu.
Şu asansör olacak galiba Lera.
Hı?
Şu asansör olacak galiba. Önce şu ipi çözmemiz lazım.
Hayır bu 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 değil.
Makas nerede?
Nasıl bebek?
Ha, bu asansör klasik bunlarda.
Evet.
E, evet.
Asansöre buradan bir şey koyacağız.
Şato nerede?
Acaba şu mu sizin aradığınız?
Bence evet.
Ama bak o ama sanki yukarıdakilerin gibi bak.
Buraya. Hayır.
Rengi farklı.
Hayır. Bence bu.
Doğru mu?
Bence bu.
Bilmiyorum.
O zaman doğruymuş. Rengi farklı ha.
Ben anladım. Bak bu, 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 bu.
Hayır o orada değil kızım. O farklı bir yerde o. Ben size ben size çok basitçe söyleyeyim.
Baba.
Eğer bunda bir hata yaptıysak bu işin geri dönüşü çok zor.
Baba.
Söyle kızım.
Bunu şimdi yapacağız. Bu.
Dur. Şimdi bu gelecek işte kızım.
Bu.
Sıra bunda işte.
Ha evet.
Böyle miydi bu? Evet böyle gibi görünüyor. Ama şurasının tam oturması için şunu biraz daha çekeceğiz böyle.
Hı.
Evet.
Yani ancak böyle oturacak.
Evet.
Şöyle birazcık bastıracağız. Yalnız bir hata yaptıysak bu işin geri dönüşü çok zor, ben size söyleyeyim.
Bakalım.
Çünkü çıkarmak bunlar imkansız. Yani kilitleniyor burada. Galiba hepsi oturdu, tam oldu bak.
Bu buraya, bu buraya.
Evet.
Bak ben koptum işten. Ben size <laughs> söyleyeyim. Siz nasıl istiyorsanız öyle
Baba.
Şimdi balkon baba.
yapacağız. Balkon.
Baba bunu bu, buraya yap böyle.
Ha, bunu ona mı yerleştireceğiz?
Evet.
O kolay. Tamam.
Sonra bunu buraya.
Tamam.
Buraya.
Şöyle mi?
Evet.
Evet. Doğru.
Bir parça.
Başka şimdi?
Bunu bak. Bu bir, bu birden atıyor.
Hangisi?
Bak. Bunu buraya sıkıştı. Bunu buraya, sonra nereye?
<laughs> Elif amma heyecan yaptın ha var ya.
Evet, bu buraya.
Al. Biz montajı hiç sevmiyorduk ama arkadaşlar şimdi zevkli geldi yani montajı yapmak.
Bu daha.
Elif'in çok hoşuna gitti.
Bu mu, bu mu? Bak ya bu.
Yaklaşık bir saattir, bir saat olmuş mudur uğraşıyoruz.
Bu olabilir.
Bir saattir uğraşıyoruz arkadaşlar bununla. Ufak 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 ufak. Elif yapıyor ama biz karışmıyoruz.
Tamam. Tamam.
Doğru yapıyorum değil mi? Bak yerleştiriyorum bunu.
Doğru doğru.
Bu buraya böyle mi böyle? Anlamadım.
Tamam. Tamam. Bu da oldu. Şimdi sırada ne var Elif?
Um, bu, bu var sırada.
Nerede bulabildin mi onu?
No, bu kesin o. Bu o.
He, bu mu? Tamam.
Ama bunu, bu onun mu bunun değil, ben bunu anlamadım.
Ha, bu bunun kızım işte bak böyle buraya koyucu sokacaksın herhalde bunu.
Peki yapıyorsun.
Hı, sadece bakıyorum.
Yo, girmiyor buraya.
Bak bu buraya.
Ne?
Bu?
Size bir şey söyleyeyim mi? Galiba bunu önce bunu koymamız lazımmış.
Abi.
Bu olmuyor şimdi oraya. Ha?
Bunu yap.
Bu, bu sonra babacığım bu. Önce bunu bir koyacağız buraya. Böyle de nasıl olacak o bilmiyorum işte. Bak bu olmuyor bununla bu. Nasıl, neden olmuyor? Oo. Bak bu buraya olmuyor. Heh, şimdi böyle belki olabilir.
A sonra nasıl?
Anladım ben şimdi. Onu biz böyle koyduk ya, böyle değil.
Bu da.
Bu dışarıya bakacak.
Evet, anladım.
Ha.
Şimdi böyle oturacak. Heh.
Evet.
Çünkü bu aşağıda değildi.
O zaman bu bunu rahatsız et. Evet.
Evet.
Heh, şimdi o resmi de koyalım içine. Tamam bak oturdu şimdi yerine.
Böyle.
Evet. Orası içe mi? Evet, orası içe gelecek.
Nasıl?
Şöyle bu tarafa bakacak.
<laughs>
Ne var? Aa, minik minik ayıcıklar varmış.
Hayır.
Heh, şimdi oldu.
Baba bunu buraya koyacağız. Buraya.
Dur şimdi şu yan tarafına ne koyacağız şuraya?
Yan tarafına bunu.
Bunu.
Onu mu koyacağız?
Bekle.
Önce önce şunu bir koyalım yerine, ondan sonra onu üstü.
Bu buraya.
Ha, bu böyle mi girecek?
Evet.
Aa, yeri var zaten bunun.
Evet.
Kolaymış, tamam.
Sonra bu buraya böyle. Burada olacak.
Aslında
Oo, bu biraz zor ama bak.
Sonra
Harika oldu.
şimdi
Aa, şimdi ona mı geldik?
bekle, dur değil bu. Bunları sıkıştıracağız. Önce.
Ama başka yok ki kızım.
Hayır, bunları sadı.
Onu direkt koyacağız, öyle mi?
tamam.
Bunun son kağıt.
Evet.
Bence evet ama bu şey, bu diğerleri gibi değil, bu sürgülü galiba Lera. Şöyle girecek yani bu araya.
Ver bir kağıt.
Heh, evet aynen öyle.
Aha.
Şimdi dış tarafından siz görüyorsunuz, ben içten görüyorum.
Bu.
O şey o.
Evet.
Saat saat.
İki. Evet. Вот это мне надо желтая.
Tamam, başka? Şu şey nereye? Şömin, şömineyi?
Aşağıya, oraya. Evet.
Aa yok, bu tarafta kaldı. Şurada kaldı şömine de bunu nasıl yerleştireceğiz onu anlamadım.
Bir şey.
Çok zor yerleştirdim ama oldu şimdi, çok sağlam oldu.
Bunu buraya koyuyoruz.
Çok güzelmiş.
Bunu buraya.
En üstte mi konacak o? Tamam. E buraları böyle boş mu kalıyor? Şurası.
Hayır. Burada yatak.
Ha, aksesuarlar gelecek öyle mi?
A buradan mı? Aa.
Oo, daha stickerlar var. Dur Lera, Lera ben yaparım onu, dur sen. Oo, çok büyükmüş ya. Baya baya yüksekmiş ya.
Evet. Bu buradan.
Little Pony'den daha büyük bu Lera. Baya büyükmüş.
Evet. Tık ya.
Müthiş.
Bu nereden?
Bakayım.
Düşün. Bunu.
Yaptık ya işte kızım.
yirmi bir.
Bakayım şuraya bakayım. Aynısını yaptık işte, bak orada hiç hiçbir eksiğimiz yok.
O zaman yirmi iki. yirmi iki.
Şimdi stickerlara geldi sıra.
Hayır, bak bu bu
Hayır.
Oo, daha bir sürü.
Yasmin halı.
Oo.
Burada.
<laughs> Asansöre koyacağız.
Asansör nerede?
Bir, üç.
Çok güzel. Asansör halı çok güzel oldu. Ben de buna asansör diyorum. Uçan halı oldu bu. Başka aksesuar şu ne?
A bu burada baba bak.
Bunlar galiba. Belki.
Ha, o tarafa geçeceğim o zaman. Bir saniye. Şu, şu neresi? Ben bunu anlamadım.
Pelerin.
Ay pelerin değil abi. Bu burada, burada.
Hayır, bu ya.
Şurada, şurada bak.
Evet.
Ama bak.
Ve perelim var.
Aa, anladım. Yatağın üzerine koyacağız bunu. E nasıl sıkışacak bu o zaman?
Bu burada.
Hayır, bu nasıl sıkı yapacağız ki? Bu nasıl geçecek bu oradan? Yatağın üzerinde olacak değil mi bu böyle?
Evet.
Ben çevireyim sana, tak takabilecek misin? He, oranın sehpası.
Hoppa.
Çok güzel.
Bu buraya.
Onu bulamadım. O ne?
Buraya ben.
Oraya. Bak.
E tamam da ne yani, o neye yarıyor?
Bilmiyorum.
Bunun altına koyacaksın onu. Evet, öyle takacaksın.
Ah.
Neye yarıyor? Ben onu anlamadım. Şu şey avize. Bu nerede?
Burada. Ama burada.
Evet. Avizeyi şu aksesuarlarla beraber takacağız. Bak burada bir de kek var Elif.
Hı hı. Yazdım.
Şununla beraber. Evet, şimdi avizeyi takabiliriz alttan. Hop.
Bir hiç daha var.
Çok güzel oldu be.
Bir hiç daha var.
Göster bakayım.
Bu evet.
Siz şimdi stickerlar mı yapıyorsunuz?
Bir saat.
Oo, ben de şu büyük aksesuarları çıkartayım o zaman. Şu nerede?
Bu saat ben yapacağım.
Ha, tamam.
Ben saati yapacağım.
Banyosu. Bunun.
Aç lütfen.
Evet, banyo bu tarafta. Şuraya koyuyoruz. Başka?
Güzel, ben çok beğendim.
Ben de gerçekten ben de çok beğendim. Ve e, yani bu fiyata göre de e, düşünmek lazım. Bu fiyata göre normal. Çünkü o Little Pony'yi daha pahalıya almıştık, hatırlıyor musun?
Evet.
İndirimli almıştık onu da, yani dört yüz lira gibiydi de iki yüz seksen liraya gelmişti galiba, öyle hatırlıyorum. Bu iki yüz yirmi liraya ve indirimli değildi, bu normal fiyatıydı. Bence güzelmiş ve aksesuar çok fazla arkadaşlar.
Saat.
Yani bir buçuk saat olmuştur herhalde biz bunu yapmaya başlayalı. Ee, bitiremedik yani ve ama çok keyifli oldu. Elif Elif ilk defa kendisi montaj yapacağım diye çok heveslendi.
Evet. Aferin Elifçik, çok iyi.
Evet ve kendisi hepsini de gösterdi. Nereye neyi yapıyoruz falan. Elif'in çok hoşuna gitti. Onun için bizim de hoşumuza gitti. Şimdi bu odaların hepsi başka prenseslerin mi?
Evet.
Evet.
He? Burası Ariel.
Evet.
Burası Aurora.
Aurora. Bekle, biz bir şey unuttuk.
Ne?
Burada bir şeyler olacak.
Ya stickerlar var işte kızım, daha stickerlar gelecek oralara. Ben bunu fark etmemiştim.
Bunu yazın.
Fırın mı bu? Kapağı açılıyor mu?
Bekle bunu, bu burada olacak.
Açılıyormuş. Şu, şu giderken ayakkabısını düşürüyor burada.
Ha, evet.
Şeyin üzerinde bak. Ne kadar güzel detaylar düşünmüşler.
Capı koyuyorum.
Sincap nerede?
Ben koyacağım.
Tamam da sincapın yeri yok. Yerini ben bulamadım.
Lan bu üçüncüsünü de sen koysana şunların. Bak işini yarım bırakıp gidiyorsun burada. Mutfağa bak, tamamlamadım. Burayı tamamlayacaksın.
Ama ben
Çok güzelmiş. Biz çok sevdik arkadaşlar bunu.
buldum. Arkadan.
Dur sen. Hadi kurbağa kaldı bir tek. Onun yerini buldun mu?
Hangi kurbağa?
Evet.
Bir tane Elif'in elinde sticker var. Orada bir tane daha sticker var kalmış.
Evet.
Şu ne bu?
Elma.
Sandık gibi bir şey.
Elma. Bence Pamuk Prenses. Burada.
Ben burada hiç göremiyorum ya.
Ama mutfak.
Mutfakta mı?
Bakabilirim.
Çaydanlık. <laughs> Evet.
Tamam. Çaydanlık. Evet, burada. Elma.
Ha, öyle mi?
Evet.
Onun üstüne mi yapıyorsunuz?
Hmm, evet.
Hiç bende öyle görünmüyor ama orada.
Bence bu tarafa.
Öbür tarafına kızım, düz, düz olan tarafına yapacaksın bence.
Aha.
Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bitti. Yani yaklaşık herhalde bir, bir buçuk iki saat, iki saat civarında sürdü ama bitirdik.
Merhaba.
Çok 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 güzel oldu ama gerçekten aksesuarları falan e, detaylarını çok iyi düşünmüşler. Neredeyse hiç eksik yok.
A, biliyorsun nerede Rapunzel?
Rapunzel biliyorum.
Burada.
Şurada.
Evet.
Evet.
Çünkü burada sarı.
Prensesleri daha sonra koyarız içine. Biz gerçekten çok sevdik. Ben benim de hoşuma gitti. Bakar mısınız neyi bile düşünmüşler. Prenses Yasmin için e, halı düşünmüşler.
Evet. Uçan.
Ondan sonra bu Cinderella değil mi burası?
Hayır.
Ariel.
Bu Aurora.
Aurora mı?
Aurora, Cinderella, Ariel, Ariel,
Cinderella yukarıda, Ariel. Burası Kül Kedisi mi?
Pamuk Prenses.
Pamuk Prenses.
Bella, Yasmin,
Bella, Yasmin. Hepsinden birer birer parça var Rapunzel.
Rapunzel.
Bir de şimdi şu tarafından göstereyim size. Bu tarafını ben de görmedim. Elif'le Lera bu tarafındaki stickerları falan da yaptılar. Gerçekten güzel görünüyor çok. Ve çok da büyük. Şimdi diğerlerine göre, Little Pony'ye göre neredeyse e, yirmi beş otuz santim daha yükseliyor böyle ortadan.
Evet.
Bence çok şık olmuş.
Benim kadar.
Biz çok beğendik. <laughs> Evet harbiden. Yalnız düşersin kızım, bak o masadan devriliverir düşersin Allah korusun. Biz beğendik gerçekten, güzel, fiyatına göre güzel. Yani iki yüz lira civarında bir fiyata göre bayağı ihtişamlı bir şey olmuş. Prens, prenseslerle bol bol oynayabilirsin Elif.
Arkadaşlar.
Elif şimdi e, Pony'yi oradan kaldırmaya karar verdi.
Evet.
O Pony'nin yerine bunu koyacak.
Evet.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Ben çok beğendim.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Siz de yazın lütfen. Hangisi daha güzel? Durun bakın ben size göstereyim. Bu mu? E, Prenses Sarayı mı daha güzel? Prenseslerin sarayı mı? Yoksa Pony Sarayı mı? Bu da Pony'ydi değil mi bu da?
Tabii.
Yoksa Pony Sarayı mı? Bence bu daha güzel oldu.
Bence de. Asel.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Kocaman öpüyoruz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.